Merhaba değerli oyun severler. Amerika'dan sipariş ettiğimiz Xbox One bugün geldi. Geçtiğimiz hafta PlayStation dördün o satış skandalından sonra biz de hemen yurt dışından sipariş ettik ve yaklaşık altı günde elimize ulaştı. E, kargo geldiği gibi Amazon'un kendi e, kutusunu aldık, buraya getirdik. Hiç ellemedik daha, ben de çok merak ediyorum. Önceden de kutu içeriklerine bakmadım. Şimdi bir e, kutu içeriğine göz atacağız. Açalım yavaştan. Çok becerikli değilim bu işlerde, o yüzden biraz vakit alabilir ama en baştan göstermek istedim çünkü belki siz de Amazon'dan almak isteyeceksiniz. Nasıl bir kutuyla geldiğini vesaire her şeyi görmüş olun diye bu aşamadan başladım arkadaşlar. Evet, ben gördüm şu an yeşil kutuyu. Bayağı da heyecanlıyım. Çaktırmıyorum ama gerçekten bayağı heyecanlıyım. Yeni nesil hiç oynamadım çünkü. İnceleme videolarına falan da çok bakmadım. Heyecanım hala durmakta. Evet, Xbox One'un kutusunu gördük. Şöyle çıkartalım içinden. Şu kutuyla artık işimiz yok. İçinden bir şey çıktı. Ne çıktı? Amazon tarafından e, gönderilen böyle fatura gibi bir şey var. Kutuyu şöyle bir göstereyim. İki tarafını da gösterdim. Şurada iki tane yuvarlak bantımsı var. Onları açalım hemen. Şunu açıl ulan. Evet, galiba burayı açtık. Yanlarda bir şey var mı? Yok gibi görünüyor, bakalım. Ters açmıyoruz mu? Hı, yok, ters açmıyormuşuz. Şimdi şöyle yatıralım. Hatta şöyle yapalım. Yok, böyle yaparsak olmaz, şöyle yapalım. Çünkü şöyle açılıyor. Evet. Kutuyu açtık. Şunu aşağı indireyim. İlk olarak bizi Kinect karşılıyor. Yeni Kinect eskisiyle aşağı yukarı benzer boyutlarda diyecektim ama bu sanki biraz daha kalın gibi. Diğer Kinect de şurada, ona da şimdi göz attım. Çok büyük bir boyut farkı yok. Bunun kablosu daha kalın. Hatta o bunun kablosu falan daha kalın. İlk olarak Kinect çıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerinde naylon bir e, koruma yer alıyor. Arkasında da hayli kalın bir kablo var. Bu kabloyu Xbox One'a bağlıyoruz. Şöyle koyayım şunu. Devam edelim. Şurayı açtık. Ve kulaklığımız çıktı.
Xbox One'da kulaklık da geliyor. Bildiğim kadarıyla PlayStation dörtte de kulaklık var ama tam emin değilim. Şöyle bir headsetimiz var. Gördüğünüz gibi. Biraz uyduruk gibi ama e, bakalım göreceğiz artık kullandıkça. Şöyle göstereyim. Bayağı acayip bir malzemeden yapılmış. Çok hafif. Şimdilik ilk izlenim itibariyle bayağı bir dandik duruyor ama bakacağız arkadaşlar. Bir iki hafta incelemeyi yayınladığımızda bununla ilgili düşüncelerimizi söyleriz ve işte Gamepad. Ben Xbox üç yüz altmış Gamepad'ini çok severim. Zaten sıkça da söylerim bunu. Evet, şu an çok heyecanlıyım. Evet, Gamepad işte. Elime almadan size şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz daha ufaltılmış sanki. Değiştirilmiş. Oo. Analoglar biraz küçültülmüş. Bayağı da soğuk şu anda, muhtemelen soğuk yerden geldiği için. Evet, gayet güzel gözüküyor bu da. Şöyle biraz daha yakın göstereyim hatta. Tamamdır. Bunu da gösterdik. Bu buradan bir de pil çıkıyor galiba bunun içinden. Evet, iki tane de Duracell pil çıktı. Xbox üç yüz altmışta da aynısı olmuştu, hatırlıyorum. Kolun içinden, Gamepad'in içinden iki tane Duracell pil çıkmıştı. Burada kullanım kılavuzları vesaire var. Onları da şöyle göstereyim. Onları da şuraya koyayım bu sefer. Evet, galiba adaptöre geldik. Konsol sanıyorum en aşağıda. Şöyle bir adaptörümüz var. Takoz gibi oluyor zaten. Xbox üç yüz altmışın adaptörü de aynı şekildeydi arkadaşlar. İç, içinde değil. Bu ürünlerin böyle dışında yer alıyor. Bayağı da büyük, sizin de gördüğünüz gibi. Onu da şuraya koyalım. Bu da yine adaptörün devamı. Kablolar var. Şimdi bunu kaldıracağız. Birazdan konsolu göreceğiz galiba. Heyecanla bekliyoruz. Evet. Ben gördüm konsolu şu anda. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Nasıl çıkartacağız? Şöyle. Evet. Bayağı güzel muhafaza edilmiş kutuda. Çekemedim. Evet. Çekip çıkardım. Şimdi kutuyu şöyle koyalım ki ürünü rahatça görelim arkadaşlar. Yanında şöyle bantları var gene. Gördüğünüz gibi yumuşak bir malzemeyle muhafaza edilmiş. Ben yırttım artık. Bunun şeyi kalmadı ama konsola görünce ben de dayanamadım. Evet. Xbox One şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle de koyayım. Gördüğünüz gibi gayet büyük. PlayStation dördü ben görmedim ama PlayStation dört ile bunun kıyaslanma resimleri var. O şu kadar falan bir şey, PlayStation dörtten çok daha büyük.
Çok ağır değil ama yine de bir konsola göre ağır ama öyle e, boyutundan korkulacağı kadar bir ağırlık yok sevgili arkadaşlar. Konsolla ilgili incelemeyi ilerleyen haftalarda yapacağız. Bu sadece kutu açma videosu. İlerleyen haftalarda da oyun günlüğünü takip etmeye devam edin sevgili dostlar. İncelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.